Günaydın, günaydın. Gel. Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar. Bu ne ya? Şeye gidiyoruz kahvaltıya, Yasemin de geldi. Orada üçümüz bir kahvaltı yapacağız. Ada, ben, Yasemin. Ondan sonra Adayı nereye götüreceğiz? Şeye gideceğiz. Kayıta. Okula kayıt yaptırmaya. Değil mi kuzu? Haydi. Geç ileri. Bak oradan içeri gir. Tamam bebeğim. Biz buraya hep arkadaşlarla geliyorduk. Hı. Aa, kafe. Bak bak bak, buradan içeri gireceğiz. Gel. Sabahtan beri arkadaşlar adanın kaydı için uğraşıyoruz. Yok. Yaptıramadık bir türlü. Oo. Yok 6 aya dönemle elektrik faturası. Yok bilmem bir şey faturası. Ulan şeylere gelince, Suriyelilere gelince hemen çabuk çabuk hepsini alıyorlardı. Bize gelince okuldan doğru çocuğun buraya şeyi neler istiyorlar, neler istiyorlar. Allah Allah. Bekliyoruz burada. Koşuştur oraya koşuştur. Yasemin'le buraya koşuştur. Şuraya Sancaktepe okuluna. Yeşilbağ. Sancaktepe'deydi Yeşilbağ'ya. Ada dayanamadı gitti eve. Bakalım Yasemin kırtasiyeye gitti. Adanın annesinin üstüne çıkmıyor ada. Tövbe yarabbim. Bu neyin nesi anlamadım ben ya. Uğraşıyoruz. Okulu çok güzel ama bu okul. Tabii kaydettirebilirsek bakalım. Bak böyle okulda oturma yerleri var. Şöyle. Yeşilbağ. Bizim kız ne yaptı acaba? Halletti mi? İşte okulu. Ötügen. Ben de şurada Yasemin'i bekliyorum. Selam. Ay bu ne ya? Merhaba. Merhaba hanımlar. Nasılsınız arkadaşlar? Bu ne ya? Biraz daha mı büyümesi lazım bunun? Bu kadar mı oluyor? Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Merhaba. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Ben bugün ne yapacağım? Niye böyle bir yerde durmuyor arkadaşlar ya? Şöyle, heh. Beni şöyle görsün. <laughs> Ben karalahana aldım. Karalahana diblesi. Karadenizler bilir, bilmeyenler için. Bayağıdır marketlerde bulamıyordum. Bugün gelmiş. Pek güzel değil ama yine de yapacağım.
Kararmış, bozulmuş, bozulmayanlar bana yeter. Hiç güzel değilmiş ama olanı yeter. Tek tek çık, çık yere. Aa, senin uğraşamam ya. Ay hiç güzel kalmamış ya. Yıkayacağım bunları da. İyileri kalmamış. Güzel yine yıkayayım. Ah bahçemizden olsa da toplasak. Yerim olsa ben yaparım karalahana, biliyor musunuz? Bir çap bana yetesi kadar olsa yeter. Ben seviyorum. Evde kimse yemiyor zaten. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Benim abonelerim düşüyor. Bir bakıyorum akşam öyle, bir bakıyorum sabah düşmüş. Neden olabilir acaba? Bir bilginiz var, bilgisi olan varsa bana bir söylesin. Anam bu hepsi yan olmuş ya. Azıcık lahana katarım, azıcık fasulye katarım, içine yaparım ben de. Kara lahana bulmak zor yani. Yok markette, pazarımız da yok. Pazar çok uzak. Gidemedik. Şuradan birazcık bir çap doğrayayım. İçine de azıcık fasulye doğrarım. Bozuldu yine. Kararmış da iyi değilmiş yaprak. Ama güzel değilmiş. Hiç dışı güzel gözüküyordu ama içi hiç güzel değilmiş. Baksana para verip aldım. Bedava mı sandım, para verip aldım. Tribüne tribüne bandım. Bunun suyunu da taşar bu arada, çok mayalayacağım. Ay bu hiç güzel değilmiş. Yapraklar ziyan oldu ya. Akşamki yayınıma telif hakkı gelmiş. Canlı yayına hem de 4000-5000 görüntülü mesela bir şey yapmadık ama azıcık televizyonu gördüydü. Ondan mı oldu, ne yaptı ben bilmiyorum. Yani bu kadarcık şey telif hakkı gelmiş. Anlamadım gerçekten.
Ben buna ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar azıcık da içine şey doğrayacağım. Yeşil fasulye doğrayacağım altının içine. Karışık yapacağım. Böyle güzel olur. Yeşil yeşil. Seçtiğim bir domacık kaldı. Onu doğrayacağım şimdi incecik. Bulgurlu. Ya bunu şeye gerek yoktur. Karadeniz'de bilmeyen yok. Ama buradaki insanlarımız pek bilmez ama çayla pul biberli şöyle güzel incecik bir doğrayayım. Ondan sonra çocuklara da şey yapacağım. Tavuklu neydi onun adı ya? Ha, bu arada Dilan Polat kahvesiyle zayıflamaya başladım <laughs> arkadaşlar. Kendime bir 5 kilo inşallah bakalım hedef koydum. Yeni başladım. Dün başladım. Yasemin almış içememiş. Dedim ki sen niye içiyorsun? Sanki çok kilolu sanki Yasemin. Dedim sen onları bana getir. Dedim aç karnına dokunur mu dedim. Lokum yeter. Bu da durmadan kraker bir istiyor ya. Bakalım inşallah bir işe yarayacak mı? Göreceğiz arkadaşlar bakalım. Bakayım bu arada süt koydum ocağa. Süt de aldım. Bunu güzel bir doğrayacağım. Tahtayla beraber şıkır şıkır incecik. Bu karalahana diblesi çok ince doğranması gerekiyor. Elimi kesmem inşallah. Maşallah değil maşallah. Maşallah maşallah. Gelin olur inşallah de. Bak ben doğrayayım, siz beni izleyin oradan, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Şunu atayım.
Bunu böyle sıcak tencereye su koyacağız. Makarna gibi. Su kaynayacak. Sıcak suyun içine atacağız. Şöyle haşlanacak. İçine biraz bulgur koyacağız. Yani ben bulgurlu yapıyorum. Bulgurlu seviyoruz. Pirinç koyanlar da oluyor ama pirinçle bulgur kadar güzel olmuyor hanımlar. Sonra bunu piştikten sonra süzgeçten süzeceğiz. Bol soğan, pul biber yine bunu kavuracağız. Vallahi çayla falan da çok güzel oluyor. Denemek isteyenlere tavsiye ederim. Evet lokum, sen de yer misin bunu? Tamam mı annem? Aslında bu kadar geldi. Fazla yokmuş. Ben bunun içine azıcık da fasulye doğrayacağım. Olur mu lokum? Azıcık fasulye doğrasam olur mu oğlum? Hı? Ben bunu yapayım, size göstereceğim. Çok güzel olur. Tadını vallahi yakın olsanız derim ki şöyle kaşık ucuyla bile baksanız yeterli derim. Yani çok güzel oluyor. Ben bunun içine azıcık da fasulye doğrayacağım. Şurada sütüme bakayım. Sütüm mayalanacak mı? Şey mi? Lokum. Süt aldım. Mayalığım yoktu. Çocuklara da tantuni yapacağım. Onlara da tantuni yaparım. Lokum sana ne yapayım? <laughs> Lokum sana ne yapayım anneciğim? Sana da tantuni mi yapayım? Tantuni tantuni. Kapıda kaldım. Bu elektrikler gitti buradan. Böyle ben bunun içine az olduğu için de fasulye doğrayacağım. Efendim aşkım. Lokumu izlemenizi isterim değil mi? Benim oğlumu izlemiyorlar. Benimle konuşuyor bir görseniz. Benim oğlumu izlemiyorlar mı? Markete gittim bu arada, alışveriş yaptım. Markette poşetlerim duruyor bakın. Alışveriş poşetlerim. Lokum. Seninle konuşmuyorlar mı anneciğim? Niye konuşmuyorlarmış benim çocuğumuna? Küstün mü sen onlara? Niye küstün bebeğim? Aşkıma küsülür müymüş? Bu benim aşkım ya. Ne istiyor biliyor musunuz? Ne istiyor lokum biliyor musunuz? Lokumun derdi zoru şu. Lokuma sponsor arıyor, sponsor. Gel.
Lokuma sponsor arıyoruz arkadaşlar bak. İlla bundan yiyecek, al. Tamam bak beni seviyor. Al ben veriyorum, tamam al. Al anneciğim. Ha. Sokakta kedilere bile mama aldım, kuru mama. Sokak kedilerine kuru mama aldım verdim. Onlar bile yaş mamaya alışmışlar. Benim verdiğim kuru mamayı yemiyorlar hanımefendiler. Dedim vay anasını vay. Vay anasını vay. Bu ne ya? Suyun altı mı tuttu? Suyun altı tutmasın diye altına küçük bir çay tepsisi koydum. Vallahi. Yani benim çocuklarım, sokak çocuklarım bile yaş mamaya alıştırmışım. Kuru mamayı yemiyorlar. Ben ne yapayım bunlara? Ne yapayım ben onlara? Evdekiler yemiyor dedim. Sokaktakiler de yemiyor dedim ablaları. Değil mi? Videolarımı izleyin hanımlar. Sizleri seviyorum kardeşlerim. Ablalarım. Ben sadece şey istiyorum ya, şu sokak kedileri için belli bir seviyeye geldikten sonra onlara şöyle güzel bir tedavileri için hasta olanları, mamalarını zaten elimden geldiği kadar almaya çalışıyorum. Akşam oğlum bile diyor ki anne dışarıda kedi. O dedim oğlum onlar benim kedilerim. Dedim onlar bile bizim şey yemeği mamayı yemiyorlar. Yaş mamaya alışmışlar. Yani. Onlar dedim benim kedi. Anne diyor kapıda ne kadar kedi var. Dedim benim baktığım kediler oğlum onlar dedim. Allah kabul etsin onlara ya Rabbim ya Resulallah. Bir koşuyorlar hep beraber, bir geliyor tıkış kış kış kış. Annesinin yanına geliyorlar. İlkay annesinin. Bakın suyum kaynadı şimdi. Ne yapacağım? Bak. Bak kaynar suyun içine. Bismillah. Şu kadarlık da bulgurum var. Şimdi tuz atayım. Şöyle böyle pişsin bu, biraz haşlansın. Ondan sonra Ha bakın arkadaşlarım, böyle soğanı pul biberli güzel yine kavurdum. Şimdi soğan pişti. Şimdi ne yapacağız? Bak bunu böyle süzmüştük ya. Makarna gibi haşlamıştık ya. Ben bunu bizim Karadenizlere söylemiyorum. Karadeniz'de zaten herkes biliyor. Bunu ben bizim bilmeyenlere söylüyorum. Yani Karadenizli olmayanlara söylüyorum. Denemeleri için söylüyorum. Şu diplerinden de alırım bunu. Ben şimdi koyarım dibine. Oo. Vallahi çayla falan da çok güzel oluyor. Of. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bakar mısınız şu dada? Harika gözüküyor. Hamsi balığı uşağım. Karadenizler böyledir işte. Her şeyin şeyini yaparlar. Yemeğini yaparlar bizim Karadeniz'de. Bak şöyle azıcık koyayım. Bakar mısınız? Oo. Bakın. Ben azdı karalahana çok bulamadığım için az yaptım ama bana yeter. Yani tadı çok güzel. Denemenizi isterim. Video. Bakın arkadaşlar, benim şeyim pişti. Şimdi süzeceğim. Karpuz da aldım. <laughs> Güzel yine yıkadım bunu. Bunu çivitsiz aldım. Ada çivitsiz seviyor diye. Bakın şimdi süzeceğim. Bakın bak. Ay, makarna gibi süzdüm bunu.
Şimdi böyle süzdüm. Bakın. Aynı makarna gibi süzdüm bulgurla falan böyle. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın soğan. Ya. Böyle. Şimdi birazcık pul biber koyayım. Nasıl acı seviyorsanız ona göre koyun. Ben acılıyı seviyorum. Böyle güzelce.